Arkadaşlar merhaba, videoya geçmeden önce kısa bir şey söylemek istiyorum. Bak, bu videoyu ben izledim, <laughs> montajda izledim ve videoda ne yaptığımızın hiçbir şey anlaşılmamış. Ben böyle kısa bir şey çekip anlatmak istedim çünkü sizler de büyük ihtimalle anlamayacaksınız. Şimdi aslında bu video bir video iki içerik şeklinde oldu. Yani videoda iki tane içerik var aslında. İçeriğimiz rekabetçide bize bir hile denk geldi ve zaten videomuzun ana konusu bu. Bize bir hile denk geldi. Adam çatır çutur her el T K atıyordu ve bir anda oyundan banlandı. Ben ilk defa canlı canlı banlanan bir adam gördüm. Ama tabii ki de bu yani iki üç dakikalık bir olaydı. Sadece ben iki üç dakika ekran kaydı almıştım ve video iki üç dakikalık olmazdı. Biz de şöyle düşündük ve şöyle bir şey yapmaya karar verdik. Dolu'yla Yunus Köseoğlu'yla V S atalım dedik. Yiğit Dolu'yla Yunus Köseoğlu bir takım, ben bir takımım, yani iki vs bir ama onlar tabancayla oynuyor. Ben de istediğim silahla oynuyorum dedik. Yani böyle değişik bir içerik çıkardık ortaya. Umarım hani anlamışsınızdır herhalde. Çünkü, çünkü videoyu izlediğinizde cidden hiçbir şey anlaşılmıyor. Direkt ben V S'ye başlıyorum. Yok hile geldi diyorum. Yok bir şeyler diyorum. İşte karma karışık olmuş. Ben cidden videoyu çok beğendim. Umarım sizler de beğenirsiniz ve bu arada artık rekabetçiler çok fazla gel, yani günlük rekabetçi atmaya çalışacağım. Çünkü farkındayım, rekabetçileri seviyorsunuz. Ben biraz e, azalttım ama devam edecek. Like atıp abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Hadi videoya geçelim. Like atarsanız mutlu olurum. Arkadaşlar daha demin Yiğit Dolu'ya bir video çekiyorduk. Rekabetçi videosu çekiyorduk. E, çarkla alakalı bir videoydu. Onun da kanalında o videoyu kesinlikle izlemeyi unutmayın. Olayları böyle teker teker anlatacağım çünkü yani olaylar hiç beklemediğimiz anda gelişti ve cidden çok güzel oldu. E, şöyle söyleyeceğim. İşte rekabetçi oynuyorduk ve karşımıza öyle bir hile geldi ki adamın beş tane mermi atıyorsa beşi de bizim H S atıyordu yani adam mükemmel vuruyordu. Yani hile olduğu belli zaten. Ve iki üç round böyle yaptıktan sonra adam oyundan banlandı. Değil mi chat? Yani şu an yanımda Yiğit Dolu'yla Yunus Köseoğlu var.
Aynen, aynen abi.
Neyse siz zaten o videoyu izleyin. Adam canlı canlı banlandı lan. Ben ilk defa böyle bir şey görüyorum yani canlı canlı banlandığını. Ya şöyle oldu, adam vurdu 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 tak diye gitti oyundan. Büyük
Patlat.
Tek başına. Zula kazandı. Gladio kazandı.
Tek arkadaşlar bakın şu an öyle bir şey yapıyoruz ki tek videoda iki içerik çıkartıyoruz. Şu an normalde videomuz konusu hile ama şu an iki tane e-sporcu var karşımda. Biri F B Carbon, biri de G S Y T O H M. İkisi de e-sporcu. Onlarla V S atacağız. Onlar tabanca oynayacak. Ben ana silahlarla oynayacağım. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Videomuzu beğenirseniz kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayın. Bir şey söyleyeyim mi?
iki bin net var.
iki bin net var ya. iki bin net var abi.
iki bin, iki bin, iki bin.
Net var o zaman hadi.
Ben iki bin beş yüz diyorum ama beni kırmazlar inşallah.
iki bin beş, iki bin iki yüz yirmi iki, iki iki iki.
Hadi. Git amirlik.
Tamam mı? iki bin iki yüz yirmi iki. Ve bu arada arkadaşlar o hilenin görüntülerinde ben bir ekran kaydı aldım. Onu da zaten koymuşumdur videonun başına bir yerine.
Zaten karşı takımda iki kişiyi de tanıyorsunuz. Biri Yunus Köseoğlu, biri de Yiğit Dolu. Promami'yi zaten tanıyoruz. Promami kral ya. Siz bomba atmıyorsunuz değil mi ona göre?
Yok yok gel gel.
Yok yok bomba atmıyoruz biz.
Bak atmayın zaten abi, yani ikiniz de e-sporcusunuz. Ben burada bir şeyim. Bu bir.
Vurdu.
Bir kişi kaldı. Kan.
Lan lan bak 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 bak. Çekirgeye bak nasıl zıplıyor. Bu okey.
Aga be.
Çok güzel lan. İyi başladık ha.
Bir vurabildim.
İyi başladık chat. Çok güzel. İnşallah böyle gider de siz ben bir tokatlarım ya.
Biz kanka hile açıyoruz.
Aç aç aç.
Siz de o adam gibi yapın da bir banlanın.
Değil mi? Harbi be. Çok zevkli bu arada. Düşünsene bir anda oyun ekranı ban yedin.
Ama bak ciddi söylüyorum, ben iki üç yıldır Zula oynuyorum. İlk defa böyle bir şey gördüm arkadaşlar. Yani bildiğin adam şu, yani anında banlandı lan. Ve bu arada Zula'yı da cidden tebrik.
<laughs>
Zula kazandı.
Zula.
Evet beyler, devam ediyoruz. Kısa bir oda bas. Bak var ya, bunlar kesin bak pustular abi yere. yüzde yüz.
Aynen kaldı.
Nesin daha tamire çıkalım mı tamirden?
Lan. Ya bir git lan şimdi bak bak bir çıkacağım var ya direkt öleceğim. Oha. Lan bak ben var on saniyede alırım biliyor musun? Bak bu bir. Bak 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 bak.
Bir kişi kaldı.
Bak çok sinirlendim bak. Lan alacağım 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 alacağım. Ağla ağla, son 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 üç saniyede vurdum hepinize.
Oğlum can Ya.
Çok güzeldi be.
Tek atamadım ya. Abi ben duruyorum tek atacağım diye duramıyorum ya.
Bir şey söyleyeceğim. Daha ne kadar ağlayacaksınız? Daha ne kadar ağlayacaksınız?
Bir dakika nokta yapacağım lan, dur oğlum sen bittin.
Ya tamam sen de hileyi aç kanka şimdi.
Tamam ben de hileyi açtım kanka bu arada.
Aç aç aç. Anında bir banlanın da görün.
İyi ki açtım bu arada, hadi bakayım.
Hadi be. Hadi be. Lan sadece A bu arada. O ne lan öyle, bak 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 bak. Deli danaya bak. Oha yeter artık ya.
Zula kazandı.
Yeter artık ya.
Bu arada Promami'nin kanka sonuna bak, bin dokuz yüz yedi yazıyor. Buradan Fenerbahçe Espor
<laughs>
<laughs> Ne alaka oğlum, ne alaka?
Bana sana. Ne bileyim oğlum.
Evet arkadaşlar Fenerbahçeliyim ama şöyle bak, Fenerbahçeliyim ama şöyle söyleyeyim, Fenerbahçe'nin ilk on birini bile sayamam, öyle söyleyeyim yani. Sadece Fenerbahçeliyim.
Nasıl Fenerbahçe ya?
Yani fanatik değilim, öyle söyleyeyim.
Nasıl oğlum?
La oha oha oha.
Helal helal be.
Zula
Ben orta açtım,
Sen nereden buldun
kazandı.
adam kafa vurdu.
lan öyle?
<laughs>
<laughs> Harbiden ha.
Bu ne oğlum ya arkadaşlar.
Ya da.
Evet.
<laughs> Hayır şu an şey yapıyorum.
Ağlama sesi.
Nereden nereden nereden?
Ağlıyorum ki yenilmek için bahanem olsun, anladın?
Hayda, görüyorsun taktiği.
E tabi oğlum, içimden geçeceksin şimdi. Bak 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 nasıl pusuyor, nasıl pusuyor ya. Bari pusmayın lan.
Helal be. Lan oğlum asist vermekten yeter artık.
Zula kazandı.
Alex Sosa gibiyim ya.
Bu ne oğlum ya?
Harbiden ha, bir önceki videoda da aynı şekil.
Kendim.
Ve bu arada böyle daha çok e, konuklu videolar istiyorsanız kesinlikle like atıp aboneniz olun. Ya dediğim gibi ben size güveniyorum. iki bin like, iki bin like net var ya. iki bin net var da bakalım üstüne çıkabilecek miyiz? Like atıp abone olmayı lütfen unutmayın dedim. Bildirimleri de açabilirsiniz çünkü yayın açıyorum.
Yine vurdum.
E, yayınlardan bir şey soracağım chat.
Alacağım çalacağım.
Yayınlardan anında haberdar olmaları için ne yapmaları gerekiyor?
Bir Bildirimleri açmaları gerekiyor.
Evet arkadaşlar, like atıp abone olup bildirimlerinizi açın. Yayınlarımdan bak bak şu var ya, kimse kesin abi yeter artık, bir sal beni ya, bir sal beni ya.
Çaldım çaldım.
Yine üç asistim oldu ya.
Bir şey söyleyeceğim bak. Sıfır kili var lan F B Karbon'un.
Oğlum üç asist yaptı adam.
Oğlum ben asist yapıyorum sadece, şuna baksana adam. <laughs>
Adam vuruyor tek yemiyorum, ben çalıyorum. <laughs>
Ben burada kaç el... Bir şey söyleyeceğim. Bıç gelir misiniz? Sadece bir ellik. Hadi gelin bıç.
Tamam aga gel.
Gel gel.
Karbon Bey önden beyler. Karbon Bey önden.
Tamam. İyi bir kilimiz oldu bu arada.
Aha vallahi vallahi. Yo ben yemedim. Sen yedin.
Dur kanka.
Sen yedin. Sen yedin.
Bende de sen gözüktün neydi?
O, o nasıl bir şey ya?
<laughs> Ne dedim lan ben?
O nasıl bir şey ya?
Hayır.
Yapayım mı?
Önden tıraş olamıyoruz.
Siz şey yapsanıza böyle e, A plant'te durun ama bana tabanca sıkmayın, ben de tabanca deneyeyim. Tamam.
Tamam Alperen duralım, sıkmayalım mı?
Peki sıkmayalım mı?
Aynen, sık a, size ateş etmek yasak.
Ne fantezi lan bu?
Yapacak bir şey yok.
<laughs> Nasıl bir alacağız oğlum biz?
A- ateş etmek ateş etmek size yasak.
Bomba atıyor lan bir de.
Uf.
Lan taradı lan. Lan.
Sonunda var ya yakaladım bak, şu var ya.
elli can, elli can alırsın, alırsın, alırsın.
Bir dakika, vurmak var mı bizde, anlamadım ki.
Var var vur kanka vur vur.
Var var var, vur vur.
He.
Ha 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 ha.
Ya oğlum.
Arkadaşlar chat, şu an elime öyle bir silah aldım ki bu geçen videodan kalma.
Ne sen de?
Zaten izle, izlediyseniz videoyu anlamışsınızdır.
Hayda anladım ben.
Bombaladım.
Aa.
Çok iyi yedi.
Yine mermi yedi. Oğlum yine yedi bu.
Oha vallahi billahi var ya sonunda.
Oğlum ulan helal be.
Hadi be.
Hadi bakayım.
Oo, oha, o silahın deseni ne kadar güzel lan. Atlantis midir neyse.
Aynen Atlantis kanka.
Çok iyiymiş. İlk defa görüyorum ha.
Abi Osmanlı desem yetmez.
Taunt'un özellik gelirse chatten inşallah birinin olur.
Ama ya yürü git ya.
Yat aşağı.
Kafa vurdum altmış can.
Lan nerede lan bu?
Gidip A kapı dolaş, A kapı dolaş Yiğit.
Ben de yedim ha.
Şu an B'deyim şu an kanka.
Oğlum söyleme, niye söyledin Yiğit ya?
Aa.
Arttırmayacaksın.
Yürü git lan.
Ne yapıyorsun adam?
Gidiyorum lan ben. Yürü git lan. Gelme lan.
Bomba kuruyor.
Ben de ben de vuruyorum. Neredesin lan? Nereye gittin?
Bo- bomba kuruyorum, bomba.
Hayda şirket ne yatıyor ya?
Yok o bomba kurmuyor bu arada.
Dur ses kasayım mı? Kanka küçülmeye dikkat et.
Şu an sen şu an sen şuradasın.
Al.
Oy helal be adam tamir etti lan.
Oy.
Kanka e-sporcu olduğunun belirtisi işte ya. Arkadaşlar yapacak bir şey yok. Benim nereye gittiğimi görmeden veya hile mi? Şok şok şok.
Aa, ay ay ban yerdim bu arada.
Ama o adam cidden canlı canlı yedi ha.
Oyundan.
İlk defa.
Oyundan ayrıldı falan yazıyorum. Yiğit oyundan ayrıldı.
Oha.
Bak ikidir bak bak şu bak çok güzel. Aa var ya, birinin böyle popuşkosuna vurdum. Çok güzel.
Ya oğlum ya.
Sen bir öl.
Canı çok az ha.
Yo altmış beş canım var lan, ne azı.
En az. Şu an çok azdır.
yirmi sekiz. yirmi sekiz kaldı.
Öyle Ali be.
Bu ne ya?
Hadi.
Ha.
Oho.
Şu an.
Bundan sonra aynen. Bu elden sonra ben karşıya geçiyorum. Bari bu aslında ben iyi el almamışım. Gelin lan bıçak.
Tamam lan gel.
Gel gel.
Bu ben çekecek ama hayırlısı.
Hayır bak bak çekmedim çekmedim bak. Siz bana güvenmiyor musunuz?
Yo güvenmiyoruz.
Güvenmiyoruz.
Oğlum ikisi de saklandı lan. Arkadaşlar bak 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 bak.
Ya çekmiş oğlum, nasıl güveneyim?
Hayır ben
Kanka indir o silahı da gel.
şeytan doldurur, gel gel.
<laughs> Harbiden şeytan oldu.
Lan yapamadım yapamadım ya. Uf. Oha a- araya aldılar lan.
Demek bana bıçak... Oğlum ne yaptın lan?
Araya aldılar, bu nasıl bir şey?
Adam bıçakla da asist yapıyor. Ben anlamadım nasıl bir iş.
Çok iyi bir taktik yapmıştım da olmadı.
Kanka orta açtım yine kafa vurdum lan.
Hey ya.
Yalnız yaptığım taktik nasıldı beyler? Efsaneydi de işe yaramadı be. Yani. Tamam şöyle bir şey yapacağız. Bu sefer ben taramayacağım. Yani bak bu sefer ben bıçakla üstünüze geleceğim. Siz beni Deagle'la vurmaya çalışacaksınız.
Tamam.
Ama taramayın, taramayın.
Tamam tamam.
Tamam taramayacağız. Sadece H S. One tap atmaya çalışacağız.
Aynen. Ben bak bıçakla geliyorum, gelin.
<laughs>
<laughs> Kanka çok basit olmadı mı ya?
Ben ben salıyorum ya. Bu ne oğlum ya? Bu ne ya?
Pro.
Videomuzu beğenmişsinizdir. Dediğim gibi bu tarz videoların devam etmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayın. Bakın iki bin like, iki bin iki yüz yirmi iki like. iki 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 iki. Evet.
Hadi bak.
Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.